Narsistin en büyük silahı, narsistin en etkili kozu sana karşı olan sorumluluklarıdır. Şimdi her münasebet hangi bağlamda olursa olsun, ister kardeşlik olsun, arkadaşlık olsun, karı koca münasebeti olsun, ebeveyn çocuk münasebeti olsun fark etmez. Taraflara sorumluluklar yükler. Şimdi o sorumluluklar yerine getirilmediğinde mağduriyetler oluşuyor. Şimdi narsistle olan bir münasebette, o münasebetin narsiste yüklediği sorumlulukları narsist yerine getirmediğinden dolayı sende oluşan mağduriyet o ilişkide seni tüketiyor. Çünkü narsist, yani sağlıklı bir ilişkide karşılıklı mağduriyetler oluşur. Çünkü mükemmel değiliz. Zaman zaman her ne sebeple olursa olsun taraflar sorumluluklarını karşılıklı yerine getiremeyebiliyor. O zaman karşılıklı birbirlerini idare ediyorlar. Burada bir sıkıntı yok. Fakat bir narsistle olan münasebette idare eden taraf hep sen oluyorsun. Hiç idare edilmiyorsun. Ve bu seni o ilişkinin içerisinde tüketir. Ve burada oluşan o mağduriyetten dolayı sen artık duygusal tepkiler vermeye başlıyorsun. İşte bu zaten tam narsistin istediği şey. Öfkelenmen, bağırıp çağırman, çileden çıkman. Hani reactive abuse deniliyor ya, tepkisel istismar. Burada tepkisel istismar uygulamaya başlıyorsun. Aslında verdiğin tepki doğru. Bak, aslında verdiğin tepki doğru. Haklısın çünkü. Ve burada senin canını sıkan asıl mesele ne biliyor musun? Sen öfkelendiğin zaman, öfkelendiğin için de yine suçlanıyorsun ya. Bu seni daha da çok çileden çıkartıyor. Halbuki haklısın. Ama bu haklılık hiçbir işe yaramıyor. Şimdi sağlıklı bir ilişkide karşında sağlıklı bir kişiliğe sahip olan bir insana karşı sen öfkelendiğinde, mesela diyelim o sana karşı sorumluluklarını yerine getirmiyor ve bunun farkında değil. Sen öfkelenerek ona aslında bir mesaj gönderiyorsun, sinyal gönderiyorsun. Diyorsun bak bana karşı olan sorumluluklarını ihmal ediyorsun ve bu beni yoruyor. Sağlıklı bir kişiliğe sahip olan bir insan senin o öfkeli tutumundan ders çıkartır. Der ki ha, bu insana ben burada bir şeyi gözden kaçırdım ve hatta farkına varmadan yarasına bastım. Bir şey oldu, kendime çeki düzen vermeliyim. Yani öfke aslında doğru bir tepki. Uzun sürmemek kaydıyla tabii. Karşındaki insana dur diyorsun. Fakat narsist sağlıklı bir kişiliğe sahip değil ki. O bu tarz davranışlarından besleniyor. Dolayısıyla haklı olarak kızdığın noktada haksız konuma düşüyorsun. Çünkü niye? Karşındaki insan sağlıklı bir algıya sahip değil. O senin öfkelenmenden besleniyor. Normalde sen öfkelenerek karşındaki insana dur dediğin zaman onun durmasını bekliyorsun ama karşındaki insan narsist olunca senin dur demene aldırış etmeden tam gaz devam ediyor.
Ve sen dur dedikçe daha da çok devam edecek. İşte burada narsistin sana karşı olan sorumluluklarına dikkat etmelisin. O sorumlulukları bilinçli bir şekilde yerine getirmeyecek. Sonra ne yapacak biliyor musun? Zaman zaman sorumluluklarını yerine getirecek, zaman zaman yerine getirmeyecek. Seninle oynamaya başlayacak. Ve sen zannedeceksin ki ben öfkelendikçe o duracak. Sen öfkelendikçe o durmuyor. O keyfine göre sorumluluklarını zaman zaman yerine getirir, zaman zaman yerine getirmez. Burada senin haklı olman, haklı yere bağırman. Çünkü haksız yere bağırmıyorsun ya, bir de bağırdığın için ve hatta öfkelendiğin için suçlanıyorsun ya, bu da seni daha da çok çileden çıkartıyor. İşte burası da çok önemli. Ben haksız yere bağırmıyorum ki diyorsun ve hatta ben haksız yere öfkelenmiyorum ki, durup dururken öfkelenmiyorum ki diye çıkışıyorsun. Doğru ama karşındaki insan senin öfkenden besleniyor. Karşındaki insan senin dengesiz davranışlarından besleniyor. O bunları senden bekliyor. Peki ne yapacaksın böyle bir durumda? Narsistle olan münasebetini sürdürmek zorundaysan, bak karşındaki insanın elindeki silahı etkisiz hale getirmekten başka bir çaren yok. Bu kolay bir süreç değil. Ama narsistle olan münasebet zaten kolay değil. O seni etrafındaki insanlardan soyutlayıp kendisine bağımlı hale getirecek ve ondan sonra sana karşı olan sorumluluklarını yerine getirmeyerek seni sürekli dövecek psikolojik anlamda. Bunu yapacak. O zaman burada dikkat etmen gereken nokta şu, yani yapabileceğin tek bir şey var. Eğer münasebeti sonlandıramıyorsan, o sebeple veya bu sebeple o münasebeti sonlandıramıyorsan, onun elindeki silahı etkisiz hale getirmekten başka bir çaren yok. Peki bunu nasıl yapacaksın? Onunla olan münasebetin ona yüklediği sorumluluklar, yani onun sana karşı olan sorumluluklarından vazgeçerek. Eğer onunla münasebeti sürdürmek zorundaysan diyeceksin ki o zaman benim duruşum ne olacak? Ben sınırlarımı nasıl koruyacağım? Sınırlarımı zaten yapmıyor ki. Zaten yapmayacak ki. Sen sadece öfkelenerek, sen bağırarak, çağırarak onu duygusal anlamda besleyeceksin. Başka bir şey olmayacak burada. Peki ne olacak? Bu beklentilerden vazgeçeceksin. Peki hiç mi bir şey yapmayacaksın? O kadar da değil. Sadece karşındaki insanın bu beklentileri seninle oynamak için zaman zaman yerine getirip zaman zaman yerine getirmediğini göreceksin. Yani senin verdiğin mücadeleyle o sorumluluklarını yerine getirmiyor. O keyfine göre hareket ediyor. Bunu önce böyle bir kodlamalısın. Bunu iyi bir yakalamalısın. Mesela diyelim bir şey yapmasını bekliyorsun. Ve onu yapması için akla karayı seçiyorsun ve en nihayetinde senin bir davranışından dolayı bunun hatırı için sana karşı olan sorumluluğunu yerine getiriyor. Ve sen bu defasında diyorsun ki tamam ha bak ben bunu yaptım, bunu yaptığımdan dolayı o sorumluluğunu yerine getirdi zannediyorsun. Sonra ertesi gün ve hatta bir dahakine Sorumluluğunu yerine getirmesini istiyorsun ya. Daha önce yaptığın şeyi yapıyorsun, bakıyorsun çalışmıyor. Bakıyorsun hiçbir şey algılamıyor. Ya ben bu davranışı sergiledim, bu davranış karşımdaki insanı tetiklemesi lazım aslında. O da sorumluluğunu yerine getirmesi gerekiyor. Hayır, işte buradan anlayabilirsin. O keyfine göre sana karşı olan sorumluluklarını yerine getiriyor. Onda böyle bir mantıklı bir silsile yok. Yani ben bunu yaparsam karşımdaki insan da sorumluluğunu yerine getirir diye öyle bir düşünceye kesinlikle kapılma. Ve hatta bağırırsam, çağırırsam, onu sıkıştırırsam sorumluluklarını yerine getirir. Kesinlikle böyle bir düşünceye kapılma. O keyfine göre sana karşı sorumluluklarını yerine getirecek. Peki bunun çaresi ne? Onun sana karşı olan sorumluluklarını yerine getirmesini beklemekten vazgeçmelisin. Ama sorumluluklarını yerine getirmediğini, yani senin oynadığın bu oyunu ben görüyorum. Ve sen bana karşı olan sorumluluklarını yerine getirmediğinden dolayı bende bir mağduriyet oluşuyor. Evet doğru, ben bunu da biliyorum ama senden bunu artık beklemiyorum. Bu davranışınla narsisti ringde yerine getirmediği sorumluluklarla baş başa bırakıyorsun. Diyeceksin ki bu o zaman sorumluluklarını hiç yerine getirmeyecek ki. Zaten hiç yerine getirmiyordu ki. Ama en azından sen onu duygusal anlamda beslemekten vazgeç. Ki belki uyanır. Veyahut da seninle uğraşmaktan vazgeçer veya senin hayatından çıkmak ister. Aksi halde sen duygusal tepki vererek, ki zaman zaman duygusal tepki vermek zorundasın. Çünkü duygularını baskılayarak da hiçbir yere varamazsın. Bir önceki videoda bu konuyu ele almıştım. Linki ekranda yansıtacağım. Ama önemli olan ona duygusal tepki vermemen. Çünkü bu duygusal tepkiden o besleniyor ve diyor ki senin iplerin hala benim elimde. Sen benim kontrolümdesin. Ve burada haklı yere öfkelendiğini bil. Haklısın. Ama karşında sağlıklı bir insan yok. Yani senin öfkenden duygusal anlamda beslenmekten başka bir şey anlamıyor. Haklı yere öfkelendiğini bil fakat öfkeni ona yansıtma. Ve burada bir dönem ciddi mağduriyetler yaşayacaksın. Evet, bu kaçınılmaz. Çünkü o sana karşı sorumluluklarını yerine getirmeyecek. Ve sen burada ekstradan yük alacaksın bu süreçte sırtına. Doğru. Bunların hepsi oluyor zaten. Ama burada oynadığı oyunu bil. Çünkü sen öfkelendikçe, ona çıkıştıkça, ona sitem ettikçe o senden duygusal anlamda sadece beslenecek. Ondan dolayı onunla olan münasebette onun sana karşı olan sorumluluklarından vazgeçmekten başka hiçbir çaren yok. Vazgeçeceksin. Vazgeçtikten sonra kesinlikle ona duygusuz bir şekilde, onu suçlamadan, onu yargılamadan, onu ayıplamadan. Bak bunlar da çok önemli noktalar. O zaten olayı kişiselleştirecek. Ama sen tamamen nesnel yaklaşacaksın olaya. Diyecek ki sen bana karşı olan sorumluluklarını yerine getirmiyorsun ve ben bunun farkındayım ve artık öyle bir beklentim de yok senden. İstersen yerine getirirsin. İnsan kendisine yakıştırdığı şeyi yapar dersin ve ondan artık o tarz beklentilerin olmadığını ona ifade ederek onu kendi haliyle, kendi vicdanıyla baş başa bırakırsın.
Ama öfkelenerek, bağırarak, çağırarak, sitem ederek, onu sıkarak harekete geçirip ondan istediğini elde etmeye çalışman ki bu istediğin zaten haklı olarak istediğin şeyler, buna diyecek bir şeyim yok. Ama sen böyle yaptıkça onu duygusal anlamda besliyorsun. Serbest bırakacaksın. Serbestsin. Bunlar senin sorumlulukların, yerine getirmiyorsan bu da senin bileceğin ama ben bu münasebeti bu şekilde ne kadar sürdürebilirim, ne kadar ayakta tutabilirim, ona da hiçbir şey diyemem diyebilirsin.